Şimdi altıncı sınıfta üslü sayılar sorularına bakalım. Şimdi şu şeklin üzeri üç büyüktür seksen olduğuna göre şekil yerine yazılabilecek en küçük doğal sayı kaçtır? Şimdi önce dikkat etmemiz gereken ifade şu: doğal sayı. Doğal sayılar sıfırdan başlayıp artı sonsuza kadar giden sayılardır. Şimdi bunun üçüncü kuvveti seksenden büyük olacak. Doğal sayıların kuvvetlerine bakalım. Mesela sıfırın üçüncü kuvveti nedir? sıfırdır. üç tane sıfırı yan yana çarpalım. bir, üçüncü kuvveti nedir? birdir. ikinin üçüncü kuvveti nedir? iki, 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 sekizdir. üçün üçüncü kuvveti nedir? üç, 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 yirmi yedidir. dörtün üçüncü kuvveti altmış dörttür. beşin üçüncü kuvveti ise yüz yirmi beştir. Şimdi buradan baktığımızda en küçük sayı kaç olabilir? beş olabilir. Çünkü seksenden büyük olması gerekiyor. O zaman şekil yerine yazılabilecek en küçük doğal sayı eşittir beş olacaktır. Şimdi diğer soruya bakalım. Yine benzer bir soru. Kare üzeri iki küçüktür yüz yirmi olduğuna göre kare yerine gelebilecek doğal sayıların toplamı kaçtır? Şimdi yine doğal sayı. Doğal sayılar sıfırdan başlayıp artı sonsuza kadar gider dedik. O zaman en küçük hangisi olacak? Tabii ki de sıfır olacak. Sıfırın karesi çünkü sıfır, yüz yirmiden küçük. bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir, dört olabilir, beş olabilir, altı olabilir, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir olamaz. Neden on bir olamaz? Çünkü eğer on bir yazarsak on birin karesi eşittir yüz yirmi bir olur. yüz yirmi bir yüz yirmiden büyüktür. O yüzden bu seçenek elenir. O zaman on biri silersek bu doğal sayıların toplamı, bu doğal sayılarının toplamını nasıl buluruz? Ortanca terimle toplam terim sayısını çarpabiliriz. Ortadaki sayı kaç? dört buradan geldik. Şuradaki dört, şurada beş, tam ortadaki beş olur. beş bu tarafta, beş de bu tarafta. beş ile neyi çarpacağız? Toplam terim sayısına. Toplam kaç terim var? on bir tane terim var. on bir ile beşi çarparsak cevap elli beş olur. Şimdi diğer soruya bakalım. Buradaki toplamayı yine de hepsini toplayarak da yapabiliriz. on ile sıfır arasındaki tüm sayıları toplarsanız yine elli beş çıkar. Bir de basamak sorusu var. yirmi üç çarpı on üzeri yıldız sayısı on bir basamaklı ise bu yıldız kaçtır diyor. Şimdi yirmi üçte on üzeri bir şeyi çarptığımızda yirmi üçün yanına neler gelecek? Sıfırlar gelecek. sıfır, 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 sıfır. Toplam kaç basamaklı olacak? on bir. O zaman iki basamak burada toplam kaç tane sıfır gelmesi lazım? dokuz tane sıfır olması lazım. O zaman dokuz sıfır olması için onun kaçıncı kuvvetini alacağız? Tabii ki de onun dokuzuncu kuvvetini alırsak dokuz tane sıfır olur. O zaman yıldız eşittir dokuz olur. Daha fazlası için YouTube Eğlenceli Hocam kanalı.